Münafık insanların altı özelliğini biliyor muydunuz? İşte Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde münafıkların altı özelliği. Birincisi, iman etmemeleri. Münafıklar Allah'a ve peygambere inandıklarını söyleseler de kalpten iman etmezler. İkincisi, insanlara karşı iki yüzlü olmaları. Münafıklar bazen Müslüman gibi davranıp bazen de inkar ederler. Her durumda çıkarlarını gözetirler. Üçüncüsü, sürekli yalan söylemeleri. Münafıkların en belirgin özelliklerinden birisi de sürekli olarak yalan söylemesidir. Dördüncüsü, namazı gösteriş için kılmaları. Münafıklar namazlarını Allah için değil, halka gösteriş için kılarlar. Beşincisi, sözünde sadık kalmamaları. Münafıklar söz verirler, lakin sözünü tutmaz ve cayarlar. Altıncısı, emanete hıyanet etmeleri. Münafıklar kendilerine güvenilen ve